Eşim Yorgopolos bu kalenin sadece tekfuru değil, hepimizin koruyucusuydu. Ancak biz onu koruyamadık. Onu elin bir cinayete kurban verdik. Cenaze merasimini yarın düzenleyeceğiz. Bölgedeki herkese haber ulaştırıldı mı?
Haberciler yola çıktılar efendim.
Bu artık Türklerle hiç bitmeyecek bir savaşın başlangıcı demektir. Tüm kalede tedbirler arttırılsın. Bizim safımıza savaşmak isteyen gönüller bulmak için harekete geçilsin. Ben kocamın intikamını oradan almadan artık nefes dahi alamam. Kalanos size gelince sizi de vekilim tayin ediyorum. Üstelik bana ait olan tüm yetkileri kullanabilme imtiyazı ile.
Güveninize layık olacağıma emin olabilirsiniz.
Çıkabilirsiniz.
İmdi de bana Kalanos, sen ne ettiğini sanırsın? Hangi cüretle bir çakal gibi obama girip kızımı kaçırırsın? Ben Süleyman Şahoğlu Dündar Bey. Sizi benim gazabımdan kim koruyacak? Ha? Kim koruyacak? Taş surlar mı? Demir kapılar mı? Kapıya yığdığınız askerler mi? Ha? Kim? Kızımı getirin. Derhal.
Benim kalemde beni mi tehdit ediyorsun Dündar Bey?
Senin kalende değil. Dostum Yorgopolos'un kalesinde.
Seni uyarıyorum Galanos. Tehdit acizlerin işidir.
Babam gibi gördüğüm Yorgopolos senin dostun olduğu için mi şimdi bir tabutun içinde?
Komutan! Ne diyeceksen doğrudan diyesin. Eveleyip gevelemeyesin.
Onu Osman öldürdü. Yorgopolos'un dostu Dündar Bey'in yeğeni Osman.
Anlaşma için geldiğimiz vakit eğer meydanda Osman olmayaydı, Tekfur o tabuta daha önce girecekti.
Osman'ın kalede olduğunu biliyoruz. Eğer masumsa onu ispat etsin isteriz. Bir kastımız olsa Aygül'e istediğimiz kötülüğü yapardık.
Aygül'ün saçının teline zarar gelirse bütün Kulucahisar'ı yakarım. Yakarım!
Andreas! Hanımefendiyi bırak.
Aygül'üm. Ay kızım. İyisin değil mi? Sana bir fenalık yapmadılar değil mi?
İyiyim baba. Bu soysuzlarda bana dokunacak yürek ne arar? Bunlarda yürek olsaydı Osman'a iftira atmak yerine kendi tekfurlarının katilini arayıp bulurlardı.
Osman'a güvenmiştim. Kocam da güvenmişti. Hiç kimseye vermediği imtiyazı ona vermişti. Kocamın katili Osman'dır, Aygül. Bunun tanıkları var. Osman! Osman teslim olmadan ne sen, ne baban, ne kaybeyleri bu kaleden sağ çıkamaz. Kanos!
Emredin efendim.
Osman gelene kadar hepsini zindana atın.
Bizans'ın çirkin yüzünü gösterdin Sofya. Gösterdin. Osman'ı bahane edip Tekfur'la yaptığımız anlaşmayı bozmaya mı çalışırsın? Osman bu kalede değil. Bunu hepimiz biliyoruz. Anladım ki niyetiniz Osman değil, bendim.
Bizim kılımıza zarar gelirse bütün Türk obaları kabus gibi üzerinize çökecektir. Bilesin.
Nasıl ki sen kızının tek bir tel saçı için bütün Kulucahisar'ı yakıyorsan, ben de Tekfur'un bir damla kanında bütün Türk obalarını boğarım. Götürün bunları.
Yakalayın onları! Hepsini!
Osman.